Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte muzlu kek yapıyorum. Muzumuz var. Şöyle kapak fotoğrafı alayım. Şaka şaka, kapak fotoğrafını yapmıyorum. Bilmiyorum yani. Öyle videoya girdim. Kek yapacağım ama onu biliyorum. Bakalım. Dolapta hazır kek var. Hem de paket de var. Dolapta değil de dolabın üstünde varmış lan. Ee, burada da neler var? Ha. Kek yapmak için ilk önce şöyle bir şey buldum. Bu parçacıklı böyle güzel. Tadı çok güzel, ben seviyorum. Aa, dur. Neyse onları sonra ekleriz. İlk önce bir kek yerini oluşturacağım. Şöyle şunu şuraya koyayım. Dur. Şunu şöyle çekeyim. Burayı biraz sonra toparlarım ya. Dur. Heh. Şimdilik bir tane kap alacağım. Şöyle kap aldım. Bunun içine çikolata parçacığı yok ya. İlk önce keki yapmam için. Kek değil de böyle bir şey tarzı yapmak istiyorum ya. Üstüne de nar falan ekleyeceğim. Hmm. Ne alsam? Keklerde ne olur? Öğütülmüş su falan olur. Çikolata falan olur da. Bizim dolapta çikolata çok yok. Bulunmuyor yani. Ha şöyle yoğurtlu bir tane şey var. Bunu alsam. Yok ya, ben buldum buldum tamam. İlk önce şöyle bir çikolata şeyinden dökeceğim. Biraz. Kerem, elliye kadar yaptın mı sen?
Yok, bak girmedim. Nedense ben de baktım.
Sen ödevini yap. Abo. Oo, tamam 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 tamam. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şunu buzdolabına koyayım. Beni gebertmeden.
Tamam, şöyle karıştıralım. Dur şuradakini de ekleyeyim buraya. Arkadaşlar ben bunu şöyle kaşıkla karıştıracağım. Siz yani başka bir şekilde karıştırabilirsiniz. Üzerine biraz su ekleyeceğim. Hmm. Az bir şey su. Heh. Az bir şey su. Oy! Şöyle bir çikolata şeyine dönüştü bu. Şöyle. Bir tane dönüştü. Aa. Neyse. Uy, çok güzel oldu. Şu içinde parçacıklar olacak. Birazcık daha yapayım. Bunu biraz katılaştırmamız lazım. Dök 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 dök. Tamam. Bunu katılaştırmamız lazım. Ben bunu katılaştırıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle de siz istediğiniz kadar bu çikolatadan atabilirsiniz. Bu tadını tatlılaştırıyor. Yani şöyle bir kaşık daha atacağım ben. Ben iki kaşık attım. İsterseniz siz on kaşık da atın. Şeker sevmenize bağlı. Ben o kadar çok şeker sevmiyorum. Çikolata sevmiyorum yani. O da zorunlu olduğumda yerim çikolata. O yüzden böyle çikolatayı attım içine. Ben yulaf gibi bir şey yapmaya çalışıyorum yani. Ama aklımdaki şey olur inşallah. Hı hı. Şöyle. Acaba şunları ezip de mi yapsam ya? İçine tozlarını mı koysam? Kerem ne oldu?
Ne normal ya?
Oy.
Bir şey yapmaya çalıştım da. Bacağım kırılıyordu.
Hmm. Toz tadını alamadım ya.
Bacak açmaya çalışıyordum.
Ananı.
Ölüyordum.
Arkadaşlar bu kadar atmayın siz. Oha oha oha. Ya ben Ee, bombok bir şey oldu. Neyse. Zaten biz katılaşmasını istiyorduk. O kadar çok sevmem bu arada. Oy bak. Tam bir bitter çikolata kıvamı aldı. Şöyle göstereyim, bitter çikolata kıvamı. Şu bitter çikolata o. Biraz böyle tanecikli bir şey yapısı oldu. Oy baksanıza.
Hmm. Üstünü kirletme.
Yok, kirletmem. Azıcık bir şey muz alacağım.
Dökersen annem seni öldürür.
Dökmeyeceğim. Azıcık bir şey muz aldım. Bir tanecik. O muzu küçük bir tane şöyle bir muz aldım. Bu muzu e, ben şöyle kullanmaya. İçine birazcık atacağım. Ondan sonra bu muzu acaba essem mi diyorum ya. Yulaf ezmesi gibi oldu bu. Biraz siz ezmeyip de atabilirsiniz süs niyetine.
Soğan mı attın içine?
Soğan değil. O soğan annemden kalmış. Ondan sonra diyorum şöyle. Ben
Kokusu nasıl?
acayip iyi kokla. Muz kokusu almıyor mu? Gelmiyor mu?
Uy. Aynı çikolatalı pastanın tadı.
Muzlu pasta ama bu.
Ama muzu koyunca.
Hmm, muz güzel.
Muzun tadı, muz, muzu koymadın da. Muzu
Muzu koydum da. Bir parça muz attım.
çikolata tadı geliyor ama.
Ağır bir çikolata tadı olacak zaten. Ben çok deneyelim şurada. Çok güzel oldu. Sen yaptın mı ödevini?
Yok.
Yapsan oğlum.
Bir sayfa daha bitti.
Bu bu arada sosa benzedi. Siz bunu sos niyetine de bir kullansanıza. Güzel olursa yorumlara yazın. Ben de deneyeyim. Bu arada denememi istedikleriniz varsa yorumlara yazın.
Sana bakarım.
Deneyeyim böyle. Böyle deneyeyim, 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 deneyeyim. Deneyeyim, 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 deneyeyim. Deneyeyim, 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 deneyeyim.
Bir dakika, ben bu karıştırmayı size göstereyim. Arkadaşlar karıştırma işlemini yaptım. Bu arada bu çikolata sosuna benzedi. Hani dondurmaya bandırırlar ya. Ona benzedi. Baksanıza şunu. Çok güzel duruyor. Pekmeze de benzedi az bir şey ama yani pekmeze çok benzemedi ya. Karıştırma işlemini yaptım dedim de birazcık daha mı karıştı? İçinde tam ezilmemiş bu arada. Aa, muzu keşke şöyle rendeden geçirseydim. Neyse. Gitti be. Birazcık da üzerine nar atayım ya.
Etrafı sakın batırma abi.
Az, çok az bir şey de bonibon atacağım. Az bir şey de şöyle bonibonlarımız var. Onlardan atıyorum. Tamam, yine karıştıracağım bir. Yani bu bir böyle yulaf ezmesine, çikolatalı yulaf ezmesi ya. Ona, ona benzedi. İnşallah tadı da güzel olmuştur da bizi mahcup etmez. En az bir yarım saattir uğraşıyorum karıştırmak için. on beş dakikadır yani. Ya tamam ya, oldu. Arkadaşlar şimdi tadıma geçelim. Evet arkadaşlar. Kardeşim de yanımda, şimdi tadına bakacağız. Son görünümü şöyle bir şey. O yüzden ben biraz korkuyorum. Ben şöyle muzlu tarafından bakacağım ya. Hmm.
Ben de bakayım.
Çikolata tozu fazla olmuş. Biz çok. Ben yanlışlıkla ayarını kaçırdım.
Hangi şunundan şu tarafından aldım.
Muz tadı çok güzel. Bak bir. Çikolata tozu fazla olmuş.
Evet.
Ama Kerem çikolata tozunu sevdiği için o kadar çok etki edeceğini sanmıyorum Kerem'e.
Bana hiç.
Hmm. Ben bunu yerim bu arada.
Ben de. Çok güzel.
Arkadaşlar biz bunu bir güzel gömelim. Görüşürüz.